İspanya'nın dünya imparatorluğu on sekizinci yüzyılın sonlarında en büyük toprak genişliğine ulaştı. Ancak on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda Habsburg Hanedanlığı döneminde gücünün zirvesine ulaştı ve geriledi. Portekiz'de İber Birliği, Kastilya hükümdarının aynı zamanda Portekiz hükümdarı olduğu anlamına geliyordu. Ancak hem yarımadada hem de İspanyol Amerika ve Brezilya'da ayrı varlıklar olarak yönetiliyorlardı. bin altı yüz kırk yılında Bragança Hanedanı İspanyol yönetimine karşı ayaklandı ve Portekiz'in bağımsızlığını yeniden ilan etti. İspanya'nın ilk Habsburg hükümdarı Şarlken bin beş yüz on altı yılında İspanya kralı olduğunda İspanya Avrupa'daki hanedan mücadelelerinin merkezi haline geldi. Şarlken Kutsal Roma İmparatoru oldu ve geniş alanlara yayılmış toprakları nedeniyle İspanya'da sık sık bulunmuyordu. bin beş yüz elli altı yılında Şarlken tahttan feragat etti ve İspanyol İmparatorluğunu hayatta kalan tek oğlu İspanya Kralı ikinci Felipe'ye, Kutsal Roma İmparatorluğunu ise kardeşi Ferdinand'a bıraktı. Felipe, Kastilya'yı imparatorluğunun temeli olarak gördü. Ancak Kastilya nüfusu ihtiyaç duyulan askerleri sağlayacak kadar büyük olmadı. Mary Tudor'la evliliği İngiltere'yi İspanya ile müttefik yaptı. bin beş yüz altmışlarda Hollanda'nın kontrolünü sağlamlaştırma planları huzursuzluğa yol açtı ve bu da yavaş yavaş Kalvinistlerin ayaklanma liderliğine ve seksen yıl savaşlarına yol açtı. Hollanda orduları manevra ve kuşatma savaşı yürüttü ve meydan muharebesinden başarıyla kaçındı. Bu çatışma on altıncı yüzyılın sonlarında İspanyol harcamalarının çoğunu tüketti. Diğer son derece pahalı başarısızlıklar arasında bin beş yüz seksen sekiz yılında Protestan İngiltere'yi işgal etme girişimi de vardı ve bu girişim İspanyol armadasının bir fırtınada on milyon dükanın dağılmasıyla İspanyol tarihindeki en kötü askeri felakete yol açtı.
Kastilya'da ekonomik ve idari sorunlar çoğaldı ve yerel ekonominin zayıflığı sonraki yüzyılda belirginleşti. Artan enflasyon, Avrupa'daki mali açıdan yıpratıcı savaşlar, Yahudilerin ve Müslümanların İspanya'dan kovulmasının devam eden sonuçları ve İspanya'nın gümüş ithalatına olan artan bağımlılığı, özellikle ağır yük altındaki Kastilya'da ülkede ekonomik krize neden olan birkaç iflasa neden oldu. bin beş yüz doksan altı ile bin altı yüz iki yılındaki büyük veba salgını altı yüz bin ile yedi yüz bin kişiyi, yani nüfusun yaklaşık yüzde onunu öldürdü. on yedinci yüzyıl İspanya'sında veba salgınının aşırı yaygınlığı nedeniyle toplamda bir milyon iki yüz elli binden fazla ölüm gerçekleşti. Ekonomik olarak veba iş gücünü yok etti ve psikolojik bir darbe vurdu. İspanyol Altın Çağı, İspanyol İmparatorluğu'nda sanat ve edebiyatın geliştiği bir dönemdi ve Habsburgların siyasi gerilemesi ve çöküşüyle aynı zamana denk geliyordu. on yedinci yüzyılda imparatorluğun gerilemesine rağmen sanat gelişti. Çağın son büyük yazarı Sor Juana Inés de la Cruz bin altı yüz doksan beş yılında Yeni İspanya'da öldü. Habsburglar ülkelerinde sanatın büyük destekçileriydi. Kral ikinci Felipe tarafından inşa edilen Büyük Kraliyet Manastırı El Escorial, Avrupa'nın en büyük mimar ve ressamlarının dikkatini çekmişti. Avrupa tarihinin en etkili ressamlarından biri ve kendi zamanında büyük saygı duyulan bir sanatçı olarak kabul edilen Diego Velázquez, Kral dördüncü Felipe ve Başbakanı Olivares Kontu Dükü ile ilişki kurmuş ve tarzını ve becerisini gösteren birkaç portre bırakmıştı. Dönemin saygın Yunan sanatçısı El Greco, İspanya'ya yerleşmiş ve İspanyol sanatına İtalyan Rönesansı stillerini aşılayarak benzersiz bir İspanyol resim stilinin yaratılmasına yardımcı olmuştur. İspanya'nın en büyük müziklerinden bazılarının bu dönemde yazıldığı kabul edilir. Thomas Luis de Victoria, Luis de Milan ve Alonso Lobo gibi besteciler, Rönesans müziğini ve kontrapuan ve polikoral müzik tarzlarını şekillendirmeye yardımcı oldular ve etkileri Barok dönemine kadar sürdü. İspanyol edebiyatı da gelişti. En ünlüsü Don Quixote'un yazarı Miguel de Cervantes'in eserinde görüldü. İspanya'nın en üretken oyun yazarı Lope de Vega yaşamı boyunca muhtemelen bin kadar oyun yazdı ve bunlardan dört yüzden fazlası günümüze ulaştı.
İspanya'nın ciddi mali sıkıntıları on altıncı yüzyılın ortalarında başladı ve Habsburg yönetiminin geri kalanında devam etti. İspanyol ordularının başarılarına rağmen bu dönem parasal enflasyon, merkantilizm ve çeşitli hükümet tekelleri ve müdahaleleriyle damgalandı. İspanyol kralları bin beş yüz elli yedi ile bin altı yüz altmış altı yılları arasında dokuz kez egemen temerrüt ilan etmek zorunda kaldılar. İkinci Felipe bin beş yüz doksan sekiz yılında öldü ve yerine oğlu üçüncü Felipe geçti. Saltanatı sırasında Hollandalılarla on yıllık bir ateşkes, bin altı yüz on sekiz yılında İspanya'nın Avrupa çapındaki otuz yıl savaşına katılımıyla gölgelendi. üçüncü Felipe'nin yerine bin altı yüz yirmi bir yılında oğlu İspanya Kralı dördüncü Felipe geçti. Politikanın çoğu bin altı yüz yirmi bir yılından bin altı yüz kırk üç yılına kadar beceriksiz başbakan olan Olivares Kont Dükü tarafından yürütüldü. İspanya'yı dış ilişkilerde aşırı zorladı ve başarısızlıkla sonuçlanan iç reform girişimlerinde bulundu. İspanya'yı Hollanda'yı geri almaya zorlama politikası, İspanya'nın otuz yıl savaşına karıştığı sırada seksen yıl savaşının yenilenmesine yol açtı. Gücü merkezileştirme ve savaş zamanı vergilendirmeyi artırma girişimleri Katalonya ve Portekiz'de isyanlara yol açtı ve bu da onun çöküşüne neden oldu. otuz yıl savaşları sırasında çeşitli Protestan güçlerinin imparatorluk ordularıyla savaştığı dönemde Fransa, özellikle İsveç olmak üzere Habsburg düşmanlarına sübvansiyonlar sağladı. İsveç kaybetti ve Fransa'nın birinci bakanı Kardinal Richelieu bin altı yüz otuz beş yılında İspanya'ya savaş ilan etti. İspanya ile açık savaş bin altı yüz otuz beş yılında Fransızların Lens Avins'te kazandığı zaferle başladı. Ertesi yıl Güney Hollanda'da konuşlanmış İspanyol güçleri bölgenin ekonomisini perişan eden Kuzey Fransa'da yıkıcı yıldırım saldırıları ile karşılık verdi. Ancak bin altı yüz otuz altı yılından sonra başka bir iflasa yol açmaktan korkan Olivares ilerlemeyi durdurdu. bin altı yüz kırkta hem Portekiz hem de Katalonya isyan etti. Portekiz tamamen kaybedildi. Kuzey İtalya'da ve Katalonya'nın çoğunda Fransız güçleri kovuldu ve Katalonya'nın bağımsızlığı bastırıldı. bin altı yüz kırk üç yılında Fransızlar İspanya'nın en iyi ordularından birini Kuzey Fransa'daki Rocroi'de yendi.
İspanya'nın siyasi altın çağı bin altı yüz elli dokuz yılında Fransa ile Habsburg İspanyası arasında imzalanan Pireneler Antlaşması ile sona erdi. İspanyol Habsburgların sonuncusu olan ikinci Charles'ın uzun naipliği sırasında kayırmacılık İspanya hazinesini sömürdü ve İspanya hükümeti esas olarak bir himaye dağıtıcısı olarak faaliyet gösterdi. Veba, kıtlık, seller, kuraklık ve Fransa ile yenilenen savaş ülkeyi harap etti. Pireneler Barışı Fransa Kralı on dördüncü Louis'nin zayıflamış bir İspanya'yı sömürme cazibesini çok büyük bulduğu Fransa ile elli yıllık savaşı sona erdirmişti. Louis, İspanyol Hollanda'sını ele geçirmek için devrim savaşını başlattı. on yedinci yüzyılda Katolik Kilisesi ile İspanya arasında yakın bir bağ vardı ve bu durum İspanya'nın on altıncı yüzyılda Protestanlıktan neredeyse tamamen kurtulmuş olduğunu kanıtlıyordu. bin altı yüz yirmi yılında din adamlarında yüz bin İspanyol vardı ve bin altı yüz altmış yılına gelindiğinde bu sayı yaklaşık iki yüz bine çıktı ve kilise İspanya'daki tüm toprakların yüzde yirmisine sahipti. Bu dönemde İspanyol bürokrasisi oldukça merkezileşmişti ve verimli bir şekilde işlemesi için tamamen krala bağımlıydı. İkinci Charles döneminde konseyler reform girişimlerine rağmen zengin aristokratların yardımcıları haline geldi. İspanya'da arbitrista olarak bilinen siyasi yorumcular, İspanyol ekonomisinin düşüşünü tersine çevirmek için sınırlı bir başarıyla bir dizi önlem önerdiler. Kırsal alanlarda köylülerin şehirlere göç etmesiyle birlikte köylülere uygulanan ağır vergiler tarımsal üretimi azalttı. Amerika'dan gelen gümüş akışı enflasyonun nedeni olarak gösterildi. Ancak İspanya'ya yalnızca beşte biri gitti. Önemli bir iç faktör İspanya ekonomisinin lüks merino yünü ihracatına olan bağımlılığıydı. Bu da pazarlarının savaş ve daha ucuz tekstillerden gelen artan rekabet nedeniyle Kuzey Avrupa'da azalmasına neden oldu. Bir zamanlar gururlu olan İspanyol ordusu düşmanlarının çok gerisinde kalıyordu. bin altı yüz yirmi iki yılında Bergen op Zoom'da kötü bir performans gösterdi. Hollandalılar bin altı yüz yirmi dokuz yılında Hertogenbosch ve Wessel'de çok kolay bir zafer kazandı. Hollandalılar bin altı yüz otuz iki yılında stratejik kale kasabası Maastricht'i ele geçirerek üç yardım ordusunu püskürttüler ve İspanyolları yenilgiye mahkum ettiler.
İspanya her yıl gümüş hazine filosu ihraç eden zengin bir Amerikan İmparatorluğu kurarken mali, askeri ve diplomatik gücünü İspanyol üssünü inşa etmeye odaklayamadı. Tacın Protestanlığı neredeyse sürekli savaşlarla yok etmeye adanmışlığı, İspanyol liderler arasında ekonomik modernleşme veya sanayileşme fırsatını baltalayan kültürel bir etos yarattı. İkinci Felipe bin beş yüz doksan sekiz yılında öldüğünde hazinesi gelirinin çoğunu büyümeye devam eden büyük açığı finanse etmeye harcadı. Yarımada İspanya'da üretici güçler sürekli enflasyon, ağır vergilendirme, hırslı gençlerin kolonilere göçü ve nüfus azalması nedeniyle zayıflatıldı. Sanayi tersine döndü. Sevilla bin altı yüz yirmi bir yılında dört yüz dokuma tezgahı işletiyordu. Bir asır önce on altı bin tezgahı vardı. Azizler ve mistikler, misyonerler ve haçlılar, ilahiyatçılar ve rahipler tarafından yönetilen dindarlık, öbür dünyada bir ödül psikolojisiyle İspanyol kültürüne hakim oldu. Habsburg Hanedanı bin yedi yüz yılında ikinci. Charles'ın ölümüyle İspanya'da yok oldu ve diğer Avrupa güçlerinin İspanyol monarşisinin kontrolünü ele geçirmeye çalıştığı İspanyol Veraset Savaşı başladı. Fransa Kralı on dördüncü Louis sonunda İspanyol Veraset Savaşı'nı kaybetti. Galipler İngiltere, Hollanda Cumhuriyeti ve Avusturya oldu. İspanya tacının İspanya ve Fransa'nın asla birleşmemesi koşuluyla Bourbon Hanedanı'na geçmesine izin verdiler. İspanyol Veraset Savaşı'ndan sonra Aragon tacının Nueva Planta kararnameleri aracılığıyla Kastilya tacı tarafından asimile edilmesi, İspanyol Ulus Devleti'nin yaratılmasındaki ilk adımdı ve oluşumdaki diğer Avrupa ulus devletleri gibi tek tip bir etnik temelde değil, baskın etnik grubun, bu durumda Kastilya'nın siyasi ve kültürel özelliklerini diğer etnik grupların özelliklerine empoze ederek asimile edilecek ulusal azınlıklar haline gelmelerini sağlayarak gerçekleşti. Bazen çok saldırgan olan ve hala yürürlükte olan milliyetçi politikalar, devlet içinde tekrarlanan toprak çatışmalarının tohumları olmuştur ve olmaya devam etmektedir.